Yeni farklılıklar, yeni süreçler, geleceğe ulaşmak istediğimiz, yeni kuşaklara ulaşmak istediğimiz bir serüven var. Bunu da yeni bir kampanyayla sizlere duyuruyor olacağız. E, bu kampanyanın kalbinde, merkezinde de çok özel bir isim var. At sevgisiyle de gönüllere taht kuracak bir isim. Daha da çok konuşacağımız, e, bildiğimiz bir isim var. Ben sözü uzatmadan onları çağırmak istiyorum. Konuklarımı da hemen sohbete de başlayalım. Değerli konuklar, alkışlarınızla Hipodrom nokta com Genel Müdürü Sayın Ersin Erdem geliyor.
Aynı tutkuyu paylaşan iki dost, Emre ve Karayel. Emre, Karayel'in üzerine titrer.
Geldim, geldim.
Kendi elleriyle besler.
Aferin, aferin bana.
En iyi antrenörlerle çalıştırır. En iyi jokeylerle yarıştırır. Karayel'in kıymetini en iyi Emre bilir. Emre gibi bir yarışseverin kıymetini de en iyi Hipodrom nokta com bilir.
At yarışı tutkusu hipodrom nokta com'da yaşanır. Nokta.
At yarışı burada oynanır.
Nasıl olmuş dediğim gibi değil mi?
Ee Karayel, yaklaştı gene Gazi. Ee Karayel, yaklaştı gene Gazi koşusu. Bir zamanlar atlara renkleriyle isim verirdin. Hatırla. Konuşmadan anlaştığınız günleri. Savaşta arkadaş, hayatta yoldaştın. Sen at sırtında doğdun, at sırtında büyüdün. Birbirinden güzel rüyaları orada gördün. Hatırla ve gurur duy. Çünkü bu gurur sana atalarından yadigar. Binlerce yılın gururu bugün bize, hepimize emanet. Hatırla. Atamızın emanetine sahip çıkıyoruz ve doksan dokuz yıldır gururla koşuyoruz. Hipodrom nokta com.
Çok iyi olmuş.
Şimdi atçılık aslında bizler için e, hem bir kültürel miras hem de millet olma bilincimizin içerisindeki en önemli parçalardan bir tanesi. E, biz de kendi içimizde baktığımız zaman aslında bu tarihimizde hem bizim için e, yoldaş olmuş olan bir canlıyı e, kültürümüzün de içerisinden geldiği için bu mirası aslında genç nesillere yaşatmak en büyük arzumuz. E, bildiğiniz gibi dijitalleşen dünyada e, gençlerimiz e, o dijitalleşen dünyada bu sevgiden birazcık uzaklaşmış olabiliyorlar. Biz de aslında e, günümüzün e, dijitalleşen dünyası ile birlikte atçılık kültürünü, atçılık sevgisini yeni bir e, şekilde harmanlayarak gençlerimize ulaştırmak ar-, ar-, ulaştırmayı arzuluyoruz.
Şöyle aslında Hipodrom nokta com olarak ilk günden beri, çıktığımız ilk günden beri e, at yarışı sadece bir yarış takibi veya bir ekran deneyimi değil bizim için. E, tamamen bu saygının, geleneğin e, bir kültürü e, bizim için. O yüzden e, bu kültürün de aslında en önemli mirası, e, ismini de e, Ulu Önder Atatürk'ten alan Gazi Koşusu bizim için. doksan dokuzuncusu gerçekleşecek bir gün. E, aslında bu da doksan dokuz da basit bir rakam değil. E, Cumhuriyet'le neredeyse yaşıt olan e, bir saygınlığın, bir geleneğin mirası e, olduğuna inanıyoruz. E, bu yüzden de e, bu geleneği aslında yaşatmak için elimizden geleni sürekli yapıyoruz. E, bu sene de çok daha iyi bir e, filmle ve içimizdeki e, inancı sevgili e, yolda, artık yeni yoldaşımızla beraber, e, kendisi de zaten e, hem ekranlardan tanıyorsunuz hem de zaten e, bilenlerin de çok e, saygın olarak bildiği, at yarışı sevgisini bildiği, gördüğü Emre Karayel ile e, beraber devam ediyoruz ve çok mutluyuz.
Emre Bey'e de soralım.
Ben tabii Adana büyümeliyim. Yani benim dedem ulaşımını atla sağlayan bir ilkokul öğretmeniymiş.
Aa, çok güzel.
Ee, dedem tabii erken yaşta vefat edince babam çok küçük yaşlarda at binermiş. Ee, ve e, tabii evde erkek yok. Babaannem ben bu atlara bakamam deyip atları satmaya kalkmış. Babam da çok iyi bir storyteller'dı. Küçükken bana işte oğlum atlarımızı satmak zorunda kaldık. Dorutay, Altay gitti giderken ben boynuna sarıldım, ağladım falan filan. Ben tabii çocuğum, ağlıyorum bir yandan. Ağladığımı görünce sonra ertesi sabah bir uyandım ki oğlum Dorutay, Altay öbür ahırın kapısını kırmış gelmiş geri. İndim aşağı, sarıldım boynuna falan filan. Ben de alacağım baba atlarımızı geri alacağım filan diye çocuklukta oradan başlamıştı o sevda. Ee, Dorutay, Altay öyle derdi yani babam.
İsimleri ne dediniz?
Sonra o sevda işte o, o hikayelerle e, zaten kanda olan bir aşk büyüdü, yeşerdi. E, nasıl bir at sahibi olurum bilmiyordum ama sonra e, yarışçılıkla, yetiştiricilikle tanıştım.
Hmm. O nasıl başladı?
E, o da bizim Demir Karahan, o da asli üyemizdir bizim. Demir abi de oyuncudur. Onunla ben at almak istiyorum falan deyince öyle olmaz bu, gel bu yetiştiricilikle olur, at koşmak.
At alma duydunuz, o babam bakmıştı, ben de devam edeyim.
Evet, hani çocukken alacağım dediğim o atlarımız falan.
Tamam.
Neyse başladık. İlk yarışımı da babamın hipodroma, rahmetli babamın hipodroma geldiği gün kazandım ben.
İlk atınızın adı neydi?
Raleyka.
Meleka.
Karayel koyamıyoruz aslında atlarımızın ismini. Çünkü gerçekten Karayel diye çok büyük bir at var. Onun adına koşu da var. Ben de o heceleri değiştirip Raleyka koymuştum adını.
<laughs> Çok iyi.
Onunla kazanmıştık. E, atçılık e, Hani Ulu Önder de söylüyor ya, modern toplumlar için bir ihtiyaçtır diye. Atlar dünyanın en güzel hayvanlarıdır. Enerjisiyle, e, gözleriyle dünyanıza pozitif enerji katarlar. Hatta tımarhane derler bilirsiniz, eskiden Osmanlı'da at tımar ettirirlermiş hastalara. İyileştirmezmiş ama ehlilleştirirmiş. Atların öyle bir enerjisi vardır. Bu sevda bir işledi mi ondan sonra ondan kurtuluş yok zaten. Ee, sonra zaten Türkiye Jokey Kulübü Asli üyesi de oldum ben. Ee, bu sorumluluğun da bir parçası oldum. Dolayısıyla bu sevda devam ediyor böyle.
Çok güzel. Peki
Aslında biz, e, dediğim gibi yani genç nesillere bunu aşılamayı kendimize bir misyon olarak, e, a-, a-, almıştık. E, bunun için de aslında en doğru kişi Emre Karayel olduğunu düşünüyoruz. Çünkü kendisiyle ortak bir tutkumuz var, o da at sevgisi. Bu at sevgisi bizi buluşturdu diyebilirim. E, bir yandan da aslında biz, e, ilk bir araya geldiğimiz zaman da o enerjimiz çok, e, uyuştu. Emre Bey zaten, e, kendisi bizim bütün, e, hissettiğimiz motivasyon zaten onun kendi içinde olduğunu fark ettik. Çünkü o da atçılığın gelişmesi, genç nesillere ulaşması, yani babasından kendisine miras kalan şeyi o da, e, yaymak ve genişletmek istiyor.
<laughs>
E, tutkularımız aynı olunca bu yola çıkmaya karar verdik. Buluşmada böyle bir arkadaşımız sayesinde oldu. Ardından
sizinle sabah konuştuğumuzda da
Kesinlikle, yani kendisinin bize film süreci boyunca da katkısı çok büyüktü. Ee, az gördüğünüz filmde o sisli sahne sabah aslında normalde planda olmayan bir sahne ama kendisi sabah kalkıp ya çok güzel bir sahne var burada, müthiş at koşar beraber çekelim deyip ekrana kattığı bir sahne oldu.
Ya şöyle sabah, özür dilerim sözünü kestim. Sabah erken kalkıyoruz. Ben böyle beş buçuk falan uyandım. Çekim başlayacak, saati var falan bekliyorum. Bir kalktım, her taraf sis. Yan tarafta da Müfit yönetmenimiz kalıyormuş. Böyle kafamı bir çevirdim, Müfit de uyanıp böyle bakıyor oraya. Dedim ya şansa bak Müfit, gördün mü?
çok güzel.
Sis dedim ortalık falan. Şahane aslında abi dedi. Şahane mi? Söyle ekibe iniyorum aşağı o zaman ben falan diye böyle hiç planda olmayan, e, çekimi bir iki saat öne alıp koştur koştur o sisi yakaladık falan.
Peki sizi
Yani, e, açıkçası şöyle, e, tabii biz, e, sanal bayilerimiz bizim için değerli. Yani biz, e, aslı üye olarak konuşuyorum şimdi, bir oyuncu olarak değil. E, bu at sevgisinin yayılmasında, e, çok önemliler ve bunun da en ön sırada koşan, e, sanal bayimiz hipodrom nokta com ve ben <clears throat> yaptıkları işleri bu spora, bu, e, keyfe, bu tutkuya olan yaklaşımlarını zaten başından beri görüyordum ve çok da, e, takdir ediyordum açıkçası. E, bütün, e, iyi yorumcularımız Enver olsun, Oktay olsun, benim çok ya çocuklar bu yanında da oynayalım dediğim arkadaşlarımın hepsini de oraya almışlardı. E, ve Sinan Beylerle tanıştık. E, Aynı şeyleri konuştuk. Hiç farklı şey değil. Yani bizim bizden sonra gelecek olan insanlara, nesillere at sevgisini kaybettirmeden, büyüterek anlatmamız gerektiğini, e, her şeyin at sevgisiyle başladığını aslında, onun üzerine bütün denklemler koyulabileceğini, at olmadan hiçbir şey yapamayacağımızı, aynı şeyleri düşünüyorduk ve e, böyle bir keyifle yapılan bir çalışma sonucunda böyle güzel bir filme ulaştı. Ben onlara da çok teşekkür ederim bu durumda.
Ee, evet, gel.
Neden olmasın, bir at dizisi yaparız belki.
<laughs>
<laughs> Bayağı bir malzeme topladık o iki filmde yani.
Doğru. E, Tabii ki düşünüyoruz. Çünkü ben biraz da aslında e, Hipodrom nokta com'un çok enerjik ve şanslı bir marka olduğunu düşünüyorum. Burada da e, şansımız bizim e, bizimle aynı görüşü ve vizyonu sağlayan insanlarla her zaman yolumuz güzel bir kesi-, güzel bir şekilde kesişti. Emre Bey'le de ben hani görüştüğüm zaman şunu çok rahat bir şekilde hissediyorum. E, kendisiyle bir ortak gönül bağımız oldu. Çünkü o da kendi vizyonuyla birlikte e, atçılığa e, kendini zaten yıllardır adamış, bu uğurda çok fazla mesai harcıyor. E, biz de aynı vizyonu paylaştığımız için e, seve seve zaten çok uzun bir e, be-, be-, birliktelik beklentimiz var. E, şimdi bu seriler zaten gelecek, Emre biraz daha bahseder. E, ama bir sonraki senede daha farklı projelerde güzel işler yapmayı umuyoruz.
Devamda ne var merak ettim.
Ya şöyle aslında bu, e, uzun bir yolculuğa çıkacağımızı ilk günden beri konuştuk. Zaten ilk bir araya geldiğimizde bir film hayal ettik. Acaba nasıl bir film çekeriz, nasıl bir, ya film derken reklam filmi.
Aa, olacak lütfen. Ama <laughs> ben zorla çektireceğim.
<laughs> Bir, nasıl bir reklam filmi yaparız, aklımızdakini aslında yansıtabileceğimiz ve hani hissettiğimizi gerçekten bu, e, reklam filmini izleyenlere de aktarabileceğimiz ne yapabiliriz diye konuştuğumuzda, e, çıkan çıktı. Gerçekten, e, aslında, e, tamamen hislerimizi aktaran bir versiyon oldu. E, bu bizim imaj filmimiz. E, tabii ki Hipodrom nokta com bünyesinde bir sürü yarışsever menfaatine ürünlerimiz de var. Bunları da anlattığımız kısa film, e, serilerimiz olacak. E, hepsi gerçekten yarışseverin, e, menfaatine olan kısa kısa ürünler. E, şimdilik imaj filmimiz ve Gazi Koşusu'yla, Gazi Koşusu filmimizle, versiyonumuzla yayındayız. Ama dediğimiz gibi bizim için bu uzun bir yolculuk.
Hı hı.
E, ve sürekli, e, seneye, ondan sonraki sene, e, Allah kısmet ederse beraberiz ve güzel işler yapmaya devam edeceğiz.
Şimdi asıl yenilikler.
E, Gazi Koşusu gerçekten yani tüm camia için çok önemli. Bizler için de öyle. E, bu yıl bizim için biraz daha önemli. E, Gazi Koşusu günü olan koşulardan, e, bizim sponsor olacağımız koşularımız da gündemde olacak. En az bir koşuya sponsor olmayı şu anda, e, planlıyoruz. Prensipte bir anlaşmamız oldu. E, en az bir koşuda Hipodrom nokta com koşusu olarak bir, e, ödül takdim edeceğiz ve, e, orada olacağız.
Hangi koşu? Benim atım koşacak o gün.
E, <laughs> belki de denk gelir.
Hangi <laughs> benim, benim atımı koştuğu koşuya sponsor olalım.
Şimdi <laughs>
Niye? <laughs>
Güzel.
Zübeyde Hanım koşusu. <laughs>
<laughs> O, ona olmuyormuş ama <laughs> olanlardan bir tane, e, olacak.
Zübeyde Hanım'a sponsorluk kabul edildi.
Evet.
Kabul edilmiyor, evet doğru.
<laughs> O yüzden bizim için ekstra heyecanlı.
Pardon.
E, bu sponsorluklarla tabii, e, bu sponsorlukların sayesinde tüm yarışçılık camiası hem gerek primlerin artması sponsorluk bedeli olarak hem de, e, herkesin aslında menfaatine olan bir şey oluyor. E, tüm bunların yanında da az önce dediğiniz gibi güzel bir katılım oluyor. E, bu sene elli bin kişi bekleniyor, e, ve biz sahada olacağız. Orada, e, iki tribün arasında güzel büyük bir alanımız var. E, bütün yarış severlerimizi etkinlik alanımıza bekleriz. Güzel oyunlarımız olacak, ikramlarımız olacak. E, geçen sene de aynı yerde, e, güzel bir etkinlik yapmıştık Gazi Koşusu'nda. Bu sene daha da ses getirecek bir versiyonunu orada planlıyoruz.
yirmi dokuz Haziran tekrardan hatırlatmış da olalım buradan.
Pazar günü.
Sizin için ne ifade ediyor? Hem artık bu kampanyanın da yüzü olarak Gazi Koşusu'nda, e, yer alacaksınız.
Yani e, şimdi Türk atçılığının derbisi Gazi Koşusu. E, ben de İngiliz e, atları koşuyorum, yetiştiriyorum ve hepimizin hayali günün birinde önce bu koşuyu koşmak. O bir kere bir onur ve şereftir atçılık için, atçı için. Sonra da tabii ki e, o kupanın sahibi olmak. Hayalimiz bu. E, ama o gün oraya hak- hakikaten tüm yarışseverleri, hiç izlememiş olanları da davet etmek isterim. Çünkü çok özel bir enerji ve özel bir sinerji olur o gün e, Veliefendi Hipodromu'nda. Ve o bambaşka bir heyecan. Yani
Büyük küçük herkes en güzel kıyafetlerini giymiş bir şekilde geliyorlar.
evet.
Benim tüylerim diken diken oluyor orada. Yani çok yaşlı insanlar, küçücük çocuklar. O birliktelik gerçekten Atatürk'ün adına da orada bulunmak, o gurur o kadar hissediliyor ki oradan. Onu yaşamak gerekiyor bu arada.
E,
Yani gerçekten, e, hiç gitmeyen varsa, görmeyen varsa televizyon karşısında izlemekle aynı duygu değil o.
kesinlikle değil. Bir de e, gerçekten hipodrom nokta com orada e, yapmış olduğu etkinliklerle yarışçılar arasındaki e, o geçen yarım saati de çok keyifli hale getiriyor insanlarımız için, oraya gelen yarışseverler için. Bu sene çok daha e, coşkulu olacak böylece. E, çok özel bir gün. Yani diyorum ya, ben o tarihi bütün işlerime bildiririm.
<laughs>
O gün hayat durur yani <laughs> bizim için. Çok özel bir gün. Hepinizi bekliyoruz. Tabii tabii Babalar Günü koşusunda oğlum benden önce yürü be, yürü be, yürü be diyordu bana.
Peki ne durumda? Kaç yaşındalar?
üç yaşında Can ama e, işte şahitler çekimde geldi, ben niye at binmiyorum dedi.
Çekimler esnasında da. <laughs>
Ya düşünüyor musunuz öyle bir spora onu da başlatmayı?
Daha gelir gelmez. Tabii ben çok isterim at binmesini. Biniyor zaten. Hemen bizim işte çiftliğin sahibi de benim eski dostum Sadık. Hemen bir midilli çıkardılar filan. Daha hızlı, daha hızlı diye. Tabii kask takmıyor tek <laughs> şey o.
O da
Ama e, hipodroma götürdüğümüz zaman geri eve getiremiyoruz. Sıkıntı o.
ne güzel.
Yani yarışlar bitti oğlum, hipodrom kapandı artık diyorum. Gelecek atlar biliyorum ben <laughs> Abi dediğim gibi atçılık camiamızın derbisi ve yanılmıyorsam doksan dokuz yıldır kesintisiz yapılan tek spor faaliyeti. Ee, atla insanın birlikte yaptığı tek spor faaliyeti. Bence Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır. Cumhuriyet payidar kaldıkça da Gazi Koşusu koşulacaktır.